Kudüs'te neler oluyor? Şu oluyor güzel kardeşim. Ramazan'ın son cuması diye bir araya gelen Filistinlilerin iftarına İsrail polisi müdahale ediyor. Mescid-i Aksa'ya giriyorlar ve olaylar başlıyor. Şam kapısında düzenlenen eylemlere plastik mermiyle, tazikli suyla, ses bombasıyla müdahale ediliyor. Göstericiler de bunlara taşla, şişelerle karşılık veriyor ve netice hastaneler dolup taşıyor maalesef. Öyle ki Sahra Hastanesi kuruluyor bölgeye. Peki bu hikayenin kökeni nedir? Nereye dayanıyor bu kavga? İngilizler niye bölgeye ateşe atıp kenara çekildi? Kim ne istiyor? Bakalım mı? Haydi. Güzel insanlar, İsrail'in bin dokuz yüz altmış yedide Doğu Kudüs'ü işgal edip Kudüs'ün tamamının ülkenin başkenti olduğunu duyurması uluslararası kamuoyunda genel kabul görmemiş. Filistinliler de Doğu Kudüs'ü kurulacak Filistin devletinin başkenti olarak görmeye devam etmişti. Bölgenin hem Müslümanlık hem Yahudilik için kutsal olan o mekanlara ev sahipliği yapması işgalden sonra statüko adı verilen düzenlemelerin yapılmasına sebep olmuştu. O neden nedir? Bu kavga yıllardır bitmez. Özellikle de dikkat buyurun, Ramazan ayında durmaz namussuz deyyuslar. Ne oldu? Bakın en son Hamas'ın kırmızı çizgiyi geçtiğini söyleyen İsrail Gazze'ye hava saldırısı gerçekleştirdi. Filistin Sağlık Bakanlığı açıkladı işte. Üçü çocuk yirmi kişi öldü dedi en son. İsrail ise üst düzey bir Hamas komutanının öldürüldüğünü, roket saldırılarına sert karşılık verileceğini açıkladı. E verildi de. Mescid-i Aksa'da yaşananlara tepki olarak bak İsrail'in çeşitli bölgelerine roketler atıldı. Saldırı hemen Hamas üstlendi falan. Roketlerden biri de hava savunma sistemi tarafından imha edildi. Geri kalanları da zaten boş arazilere düştü. İsrail parlamentosu roket tehlikesi sebebiyle tahliye edildi hatta, görmüşsünüzdür. Daha bunun nekbesi var ha, yıl dönümü. Biliyor musunuz onu? Filistinliler için zorunlu göç, yağma ve katliamların simgesidir Nekbe ve tam yetmiş küsür yıldır dinmeyen bir acıyı ifade ediyor. Filistinliler bugüne büyük felaket anlamına gelen Nekbe ismini veriyor. O da şu efendim, İsrail'in on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde tarihi Filistin topraklarında bağımsızlığını ilan etmesi Filistinliler için onlarca yıldır devam eden felaketler silsilesinin başlangıcı oldu. Bu nedenle İsrail'in o bağımsızlığını ilan ettiği tarih olan on dört Mayıs'ı takip eden gün, yani on beş Mayıs Nekbe günü olarak sembolleşti. Özellikle son zamanlarda bu Trump hani Kudüs İsrail'in başkentidir dedi ya, orada mevzu büyüdü işte. Daha da önemsiyor haliyle Filistinliler bu tarihi. Günümüze kadar uzanan bu süreçte Filistin topraklarının büyük bölümü işgal edildi. Sistematik katliamlarla binlerce Filistinli öldürüldü. Bir milyona yakın, yani daha ne olsun, İnsan vatanından sürüldü. altı yüz yetmiş beş köy yok edildi. Bazı kentler Yahudileştirildi. Nekbe'den bu yana işgali genişletti İsrail ve şu anda en son öyleydi. yirmi yedi bin, yuvarlayalım otuz bin diyelim kilometrelik, kilometre karelik tarihi Filistin topraklarının yüzde seksen beşine el koymuş durumda. Yani Filistinliler bu alanın sadece yüzde on beşini kullanabiliyor. E, öte yandan da İsrail bin dokuz yüz altmış yedide işgal ettiği Doğu Kudüs ve Batı Şeria'da da yasa dışı Yahudi yerleşim birimi inşaatlarına devam ediyor. Yüz binlerce Filistinli vatanından sürülüp bir günde mülteci konumuna düştü. İşte Nekbe günü. Ve ilk kişi de Arap ulusalcılığının en önemli teorisyenlerinden Suriyeli tarihçi Konstantin Zurayk olarak biliniyor. Zurayk'ın Nekbe ne anlama gelir adlı bir kitabı var ve o yüzden o kitaptan sonra da on beş Mayıs Nekbe günü, bunlar böyle hikaye özdeş hale geldi. Dünyanın dört bir yanında her on beş Mayıs'ta Nekbe protestoları düzenleniyor. Durumun tarihçesi de budur yani. Tabii bir duruma dikkatinizi celbederim. Filistinlilerin Nekbe ismini verdiği on beş Mayıs Filistin ve İsrail toplumlarının zihninde taban tabana zıt şekilde algılanıyor. Niye? E az önce dedim, İsrailler için bir devletin kuruluş günü oluyor tarih on dört Mayıs. Filistinliler içinse vatanlarından zorla çıkarıldıkları günün ertesi. E baksanıza o tarihten bu yana dünyada altı milyondan fazla Filistinli mülteci durumuna düştü. Ne köyleri kaldı ne kasabaları, birçok tarihi Filistin şehri Yahudileştirildi. O köylerin, mezraların adını bile değiştirdiler. Asimile politika uygulandı. Şimdi git bak mülteci kamplarında nefes almaya çalışıyorlar. T bin yedi yüz doksan dokuzda başlayan mevzu bak nerelere kadar geldi. Görüyor musun? Napolyon yok mu? Napolyon. O başlatıyor, biliyor musunuz? Bilmiyorum yani. İlk o başlatıyor. Filistin'de bir e, Yahudi devleti kuralım diyor. Dünyanın her yerinden Yahudileri buraya göç ettiriyor, tamam mı? Osmanlı engel olmaya çalışıyor diyor ama nafile. Geliyor sonra bin dokuz yüz on yedide İngilizler Kudüs'ü işgal ediyor. Osmanlı da zaten yenilmişti ya Birinci Dünya Savaşı'nda. Diyor ki Filistin artık senin Osmanlı'ya bir bağlılığın kalmadı diyor ve aradaki o bağı söküp atıyor işte. Sonra da Yahudi göçünü hızlandırıyor zaten. Bir de deklarasyon yayınlıyor anasını satayım. Ee, İngilizler diyor ki İsrail'in kurulmasını destekliyoruz. Planlı programlı yani her şey. Adamlar birinci Siyonizm Kongresi'ni düzenlediklerinde şeyde e, Basel'de, İsviçre'de düşüncelerini beyan edip kitaba bile basıyorlar, düşünün. Gidin bakın Google'dan bin dokuz yüz yirmi ikide nüfus sayımı yapıyorlar. Yahudi sayısı nüfusun yüzde on birine kadar çıkmış. Sonraki on beş senede üç yüz bin Yahudi daha getiriyorlar bölgeye. Bu sırada tabii yine kanlı bıçaklılar. Mesela bin dokuz yüz yirmi dokuzda çatışıyorlar Araplarla Siyonistler. yüz otuz üç Yahudi öldürülüyor. İngiliz polisi geliyor, onlar da yüz on Filistinli öldürüyorlar. Bir ara Birleşmiş Milletler devreye giriyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra işte diyorlar ki bu kadar zulme uğrayan Yahudileri ne yapalım?
Ha? Şeyde Hitler'den bahsediyorum. Bunlara bir yer bulmamız lazım. Sonuçta altı milyon Yahudi öldürüldü savaşta. Bölgeyi ortadan ikiye bölelim diyorlar. Yarısı Yahudilerin, yarısı Arapların. Filistinli Müslümanlar diyor ki ya olur mu öyle şey? Bizim toprağımızda adamları zaten büyüttünüz, büyüttünüz, nüfusun üçte birini oluşturdular. Ama toprakların hepsi bizim. Yüzde altısı onların. Olmaz öyle şey. Ama karar çıktı. Kudüs uluslararası idarede olacak denildi. Neyse ki hiç uygulanmadı bu karar sonra. Ama çatışmayı arttırdı işte güzel insanlar. Bakarsanız görürsünüz. Yahudi milis güçlerinin Arap köylerinde düzenledikleri o temizlik operasyonları bin dokuz yüz kırk sekiz yılında başladı. Ve demin dediğim işte o Nekbe mevzusu patladı. İsrail devleti iki bin yıldır kurulan ilk Yahudi devletiydi. Tel Aviv'de on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde saat on altıda ilan edildi. Ve kırk sekizden beri İsrail'in ortaya çıkışına verilecek karşılığa önderlik etmek için Arap devletleri arasında rekabet vardı. Bu yüzden Filistinliler olaylara seyirci kalıyordu. altmış dörtte, bin dokuz yüz altmış dörtte Kudüs'te kurulan Filistin Kurtuluş Örgütü hemen ardından Arap devletleri tarafından tanındı. Bu devletler Filistin Kurtuluş Örgütü'nün esasen kendi kontrollerinde kalmasını istiyordu ama Filistinliler gerçekten bağımsız bir örgüt istiyordu ve altmış dokuz yılında örgütün başkanlığını da e, ele geçiren Yaser Arafat'ın amacı da buydu. Kendisine bağlı beş yıl önce gizli olarak kurulmuş El Fetih örgütü İsrail'e karşı operasyonlar yapa yapa ün kazandı El Fetih savaşçıları ve bin dokuz yüz altmış sekizde Ürdün'de İsrail birliklerine de bunlar çok ağır kayıplar verdirdi. Ve Arafat'la tanıştığımız yıllar geldi ardından işte. Filistin örgütlenmesi. yetmiş iki Münih Olimpiyatlarında hatırlar mısınız bilmem, bilir misiniz ya da on bir İsrailli sporcu öldürüldü. Büyük yankı uyandırdı, haliyle çok da tepki çeken bir eylemdi bu. Ortalık karıştı. Sonra ilginç, Arafat çıktı Birleşmiş Milletler'de barışçı çözüm istiyoruz deyip o tarihi cümleyi kurdu. Bugün bir elimde zeytin dalı, bir elimde Kurtuluş Savaşı veren birinin silahı var. Zeytin dalını düşürmeyin. Bu konuşma Filistinlilerin uluslararası tanınma çabalarına büyük katkı sağladı. Bir yıl sonra da Amerika Dışişleri Bakanlığı'ndan bir adam Harold Sanders, Arap-İsrail barışı müzakere edilirken Filistin halkının meşru çıkarları da hesaba katılsın efendim dedi. Ama güya Müslüman olan Mısır ilk darbeyi vurmuştu sonra gitti. Bak Mısır Cumhurbaşkanı o zamanki Enver Sedat İsrail'e uçtu abi. İsrail parlamentosuna gitti ve konuşma yaptı. İsrail'i ilk tanıyan Arap lideri oldu biliyor musun? Halbuki daha bundan dört sene önceye dön. Az önce dedim ya, E, Yom Kipur Savaşı. Onu başlatan da bu adam da. E sen böyle yaparsan sonra İsrail'de Lübnan sınırına askerlerini sokar. Filistin Kurtuluş Örgütü'nü siler atar. O dönemde çok fenadır bak. Belki de milattır yani bin dokuz yüz seksen iki. İsrail güçleri Beyrut etrafında birikiyorlar. Beyrut'un batısını işgal ediyorlar. Yüzlerce Filistinliyi öldürüyorlar. Artık düşünün, savunma bakın. O zaman Sharon diyorlar ki sen başka göreve geç abi. Niye? Baba sen katliamcısın yani, çok dikkat çekiyorsun. Ve e, iki kent katliamı var. Ariel Sharon hakkındaki savaş suçlusu iddialarında kaynağı o kentler. Sonrasında da İsrail işgaline karşı intifada, yani kitlesel ayaklanma Gazze şeridinde başladı seksen yedi senesinde. Kısa sürede Batı Şeria'ya yayıldı. Protestolar sivil itaatsizlik şekline büründü. Genel grevler düzenlendi, İsrail ürünleri boykot edildi, duvarlara yazılar yazıldı, yollara barikatlar kuruldu ama uluslararası ilgi toplayan protesto şekli ağır silahlarla donanmış İsrail askerlerine taş atan Filistinlilerdi. İsrail ordusu karşılık verdi. Çok sayıda Filistinli sivil öldü orada. bin dokuz yüz doksan üçe kadar süren protestolarda bini aştı toplam can kaybı. Ve ondan sonra bir çok şükür bir barış sürecine girildi. Oslo süreci derler bilirsiniz. Filistinliler işgal topraklarından aşamalı çekilmeye başlaması karşılığında İsrail devletini tanımayı kabul ediyordu. Görüşmeler İlkeler Deklarasyonu'nu getirdi. Bu belge Washington'da imzalanırken Arafat'la Rabin arasındaki o tarihi tokalaşmayı dört yüz milyon insan canlı izledi. O kadar önemli mesele bu. İsrail Gazze şeridinin çoğunu terk ediyordu çünkü. Sadece Yahudi yerleşimleri ve etrafındaki arazilerde İsrail varlığı sürecekti. Batı Şeria'da ise Eriha kentini Filistinlilere bırakıyorlardı. Bu pazarlıklar da zaten öyle kolay olmadı. Bir sürü güçlük yürütüldü ve Batı Şeria'nın El Halil kentinde bir katliam düzenlendi. Neredeyse görüşmeler kesiliyordu yani. Tarihi o İbrahim Camii vardır. Sabah namazını kılıyor Filistinliler. Üzerlerine makineli tüfekle ateş ediyor Yahudi yerleşimci. Şey, adı da Goldstein diye bir herif. yirmi dokuz kişiyi öldürüyor. Sonra kendi de öldürülüyor. Bu arada anlaşmanın içinde de aşılması gereken zorluklar vardı. Çünkü metinde beş yıllık geçiş dönemi içinde İsrail ordusunun geri çekilme aşamaları yer alıyordu. Ama bu aşamalar çok zorlu pazarlıkların sonuç vermesine bağlıydı. Filistin yönetimi Gazze şeridindeki ilk yılını zorluklarla boğuştu. Filistinli militanların bombalı eylemlerinde bir sürü İsrailli öldü. İsrail özerk yönetimin topraklarına giriş çıkışları engelliyor. Militanlara suikastler düzenliyordu. Yani yerleşim inşaatları da durmadı. Filistin özerk yönetimi kendi toplumunun öfkesini kitlesel gözaltılarla bastırmaya çalıştı. İsrail içinde ise barış sürecine tepkiler özellikle dini gruplardan, sağ cenahtan çok geldi. E bu ortam içinde barış görüşmeleri yoğun çabayla yürütülse de o başlangıçta o belirlenen takvime bir türlü yetişilemiyor. yirmi dört Eylül'de ikinci Oslo diye anılan bir anlaşma var. Mısır'da Taba şehrinde, bir de Washington'da ayrı ayrı törenle imzalandı. Bu anlaşmada şu: Batı Şeria'yı üçe bölüyoruz. Bir, A bölgesi.
Yani Batı Şeria'nın yüzde yedisini oluşturuyor bu bölge. Doğu Kudüs, El Halil haricindeki belli başlı yerleşim merkezlerini tam anlamıyla Filistin'e bırakıyor. İki, B bölgesi İsrail ve Filistinlilerin ortak kontrolüne bırakılıyor bu bölge. Bu da Batı Şeria'nın yüzde yirmi birini oluşturuyor. Üç, C bölgesi İsrail bu bölgeyi kontrol altında tutacak ama aynı zamanda Filistinli tutukluları da serbest bırakacak. İkinci Oslo Anlaşması Filistinlileri pek heyecanlandırmadı. İsrailli dinciler de Yahudi toprağının teslim edilmesini öfke verdi. Öfke ve tahrik içeren bir kampanya hedef oldu Başbakan o zamanki Yitzhak Rabin. Bir aşırı dinci Yahudi tarafından dört Kasım günü öldürüldü. Suikast tabii, bütün dünya şok. Herkes suikast ya. Güvercin diye nitelendirilen ve bir türlü tamamlanamayan o barış sürecinin mimarı Şimon Peres de geldi başbakan oldu. doksan altı yılına girildiğinde anlaşmazlık vardı, kan dökülmesi vardı. Hamas örgütü İsrail içinde bir dizi intihar eylemleri düzenlemişti. İsrail gitti Lübnan'ı üç hafta süreyle bombaladı ve Peres yirmi dokuz Mayıs'taki seçimlerde gitti sağcı Netanyahu'ya kıl payı da olsa yenildi. Netanyahu şimdi o nasıl bir adam? Oslo anlaşmalarına karşı çıkan bir adam. Güvenlik içinde barış tezini işleyen bir adam. İşgal topraklarında yerleşim inşasının dondurulması kararını kaldırarak Arapları öfkelendiren bir adam. El Aksa Camii'nin altına arkeolojik amaçlarla bir tünel kazılması için izin verince de tepkileri daha da şiddetlendiren bir adam ki İsrail mevcut barış sürecini eleştirmesine rağmen Amerika'nın artan baskısı sayesinde işte doksan yedi senesinde El Halil şehrinin yüzde doksan yedisini her şeye rağmen Filistinlilere de devretti. Ama ne oldu? Önce ikinci intifada süreci, arkasından gel iki bin ikiye iki bin üçe yine aynı senaryo. Batı Şeria işgal altında. E, o ona saldırı, bu şuna karşılık verdi. E, ateşkes ama kısa süreli falan derken en son bir de Yaser Arafat öldü mü? iki bin dört Ekim. Gripten gitti adam yersen. Ondan sonra Filistinliler ayrıştı aralarında. Hamas'la El Fetih mücadelesi başladı ve hala bugün iki ileri bir geri süreç. Süreç devam ediyor. İnsanlar ölüyor, yerlerinden, yurtlarından ediliyorlar. Olan kime oluyor şimdi güzel insanlar? Çocuklara. Bayram gelmiş. Neyine? Sokağa çıkamıyor, oyun oynayamıyor, okula gidemiyor. Evlerinde huzurlu yaşayamıyor çocuklar. İçlerinden öyleleri var ki yani banyo yapmaları bile İsrail askerler tarafından engelleniyor. Oyuncaklarını bile saklamak zorunda kalıyorlar bazen. Bir tanesinin mektubu eski biraz ama onu vereyim. Anlayın. Bu işin siyasal tarihi de, duygusunu da anlayın. Yaşım dokuz diyor. Oynamak için arka bahçeye çıkamıyorum. Evden dışarı çıkamıyorum çünkü sokağa çıkma yasağı var. Bütün oyuncaklarımı sakladım çünkü İsrailli askerlerin oyuncak tankım ve silahım olduğu için gelip beni götürmesinden korkuyorum. Sokağa çıkma yasağı olduğu için bakkala gidip şeker bile alamıyorum. İsrailli askerler genç erkekleri öldürüyor ve çocukları korkutuyor. Filistinli askerleri hapsediyorlar ve gazetecileri öldürüyorlar. Bize yardım edin ve bizi koruyun diyor.
Ha bir tane daha. Banyo evimizden çok uzak olduğu için küçük kız kardeşim boş bir çöp tenekesini kullandı. Ben kabul etmedim ve banyoya gitmekte ısrar ettim. Askerlerin önüne gitmek istedim. Annem ve babam beni engellemeye çalıştı ama ısrarlarıma dayanamayıp dikkat etmemi söyleyip izin verdiler. Banyoda işim bittiğinde askerler çevremi sarmışlardı. Küçük bir çocuk söylüyor bunu. Eller havaya demişler. Bir tanesi beni itti ve sorular sormaya başladı. Ne yapıyorsun? Adın ne? Yaşın kaç? Hepsine cevap verdim. Babam durun. O banyoya giden küçük bir çocuk o kadar diye bağırdığında beni dövmek üzereydi İsrail askerleri. Beni sonra bıraktılar ve evimize daldılar. Beni, kardeşimi küçük mutfağa kapattılar. Babamı tutuklayıp diğer adamlarla beraber dövdüler. Kafalarına plastik poşetler geçirerek onları bilmediğimiz bir yere götürdüler. Ben diyor küçük çocuk kuşatmayı yaşadım ve bunu asla unutmayacağım. Zulmü durdurun, ölümleri durdurun, durdurun. O çocuklardan biri barış ve güvenlik istiyoruz diye mektup yazdı. Hem de çok dedi, çok. Sevgi ve şefkat istiyoruz. Çocukluğumuzu ve özgürlüğümüzü verin. En doğal ve en gerçek talep bu sanırım. Ama kandan beslenenler, hayallerini kanla kuranlar bu çığlıklara kulak verirler mi? Mümkün değil. Çünkü Kur'an ifadesiyle onlar kördürler, görmezler, sağırdırlar, duymazlar ve kalpleri yoktur, anlamazlar. Dikkat buyurun, kalpleri yoktur, anlamazlar. Neyi? Hakkı, hakikati. Eyvallah.